Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 17 Temmuz 2025 tavan olan ve taban olan hisselere şöyle bakalım. Taban olan hiçbir hissemiz bugün yok arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Hemen tavan olan hisselerimize şöyle hızlıca bakalım. Bu arada arkadaşlar oranları görebilmeniz için üye olmanız gerekiyor. Aşağıdaki katıl butonundan üye YouTube'daki arkadaşlarımız, diğer arkadaşlarım TikTok'takiler de profil sayfasından abonelikten arkadaşlar görebilirler. Şimdi sadece iki tane hissemiz var, onu söyleyeyim. Bir tanesi 4 gün arkadaşlar ki bunu üyeler görüyor yine. Bir tanesi de 1 gün arkadaşlar, tekrar tavan olma ihtimali var bu iki hissenin. Şimdi baktığımız zaman vakıfın arkadaşlar tabandaki adedi 2 milyon adet. Bunun tavan olma olasılığı %2.2 arkadaşlar. Bakın tabandaki adedin son 7 günlük işlem hacminin ortalaması %2.2. Yani emirleri çekmezlerse bile yarın tavan olma ihtimali düşük gözüküyor. Hiç olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece ihtimaldir bu. MK'e baktığımız zaman 3 milyon 200 bin. SN'e baktığımız zaman 723 bin. Metur'a baktığımız zaman 2 milyon 19 bin adet tavanda bekliyor. SMRVA 190 bin. Vertu 1 milyon 180 bin. Mopaş 2600. Bayrak 264 bin. Peker Gayrimenkul 417 bin. 417 milyon. Açsel 170 bin. Şeker Finans 152 bin. Koroplast arkadaşlar 2 milyon. İLGYO 7 milyon 900 bin. Hedef girişim sermayesi de 14 milyon adet olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bir hisse 4,5 gün, diğer hisse de bir günden fazla tekrar tavan olma ihtimali var. Neye göre? Tavandaki adetlerin son işlem hacmine oranına göre. Tabi emirler geri çekilmezse bunları kim görüyor? Bunları üyelerimiz görüyor arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.